Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber birinci seviye Ömer'e devam ediyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere Laz'ın kulübüne de geldim arkadaşlar. Laz burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bugün kutu açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tikten beri de biriktiriyorum. Şimdi yavaştan bir başlayalım. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Ben efsanevi bekliyorum aslında ama gördüğünüz gibi 3 enderimiz süper ender duruyor. Bir de destansılar, gizemler falan duruyor arkadaşlar. Açıyoruz. İnşallah bir şey çıkar arkadaşlar diyerekten. Efsanevi çıkar inşallah. Hadi bakalım. Evet, Jack çıktı arkadaşlar. Yeni karakterimiz. Hemen devam ediyoruz. İnşallah bir efsanevi çıkar arkadaşlar. Hemen açmaya devam ediyoruz. Zaten biletler milletlerin hepsi gidecekmiş arkadaşlar. O yüzden bugün açıyorum. Biletleri harcayıp zaten bitecek zaten biletler. O yüzden harcayacağım bugün eğer çıkarsa kutulardan. Ama bir şey çıkmıyor şu anda. Bir Jack çıktı. 15 kutuda falan. Bir tane büyük açalım. Yine bir şey çıkmadı. Efsanevi çıkar inşallah arkadaşlar. Ne diyelim. Spike istiyorum ben. İstediğim efsanevi de Spike zaten. 94 tane kutumuz kaldı. Hızlıca açacağım ben arkadaşlar. Video uzamasın. Hemen 17 altın 7 rosa 10 bon. Hala bir şey çıkmıyor. Bari elmas falan verse arkadaşlar. Ama onu da vermiyor. 89 tane kutumuz kaldı. Büyük kutu bir tane daha açacağım. Yine çıkmadı. Bir tane daha. 3 tane elmas çıktı. Ve hala açıyoruz ama bir şey çıkmadı. Sadece Jack çıktı arkadaşlar. Jackie Barley. Hala bir şey çıkmadı. Çıkmıyor abi. 80 tane kutumuz kaldı. Oranları da şimdi göstereyim arkadaşlar. Şimdi hemen girelim. Oranlarımıza bakalım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi oranımız yüksek, efsanevi oranımız. 80 tane kutumuz kaldı. 8 tane elmas çıktı. Hemen açalım. Acaba neler çıkacak? Şu büyük kutuları bir 10 taneye kadar açalım arkadaşlar.
Hala bir şey çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Şu an bir efsanevi verse olur. Daha iki tane süper ender bilene çıkmadı arkadaşlar. 10 saniyeye kadar geldik. 50'den sonra onu 5'e kadar indireceğim. Hemen bir tiki alalım arkadaşlar. Tiki aldık. Totemimiz oldu. Hemen devam ediyoruz. Hala bir şey çıkmadı. Sadece bir karakter çıktı ve ben de zaten tiki aldım. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Olmaz böyle. 50'ye kadar bilene gelene kadar bari bir karakter çıksa. Çıkmıyor arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Zaten karakterleri yükseltemiyorum ki. Çünkü zaten birinci seviyedeyiz. Kaç kutu kaldı? 59, hala bir şey çıkmadı. Çıkmayacak herhalde arkadaşlar daha. 57 tane kutumuz kaldı. 56. Son 50'de bir totem yapacağım. 5 tane daha büyük kutu açacağım. 200 jeton katlayıcı. Hadi çıksın ya. Oranımızda bir artış olsun bari. Kaç altınımız var? 8000'i geçti arkadaşlar. Oranımız kaç? 1272 oldu arkadaşlar. 100 tane daha arttı. Ama hala bir şey yok. Ben bunları açacağım arkadaşlar. Zaten 50 tane kutumuz kalmış. Hadi. Çıkmıyor arkadaşlar. Sinir oldum. Bir sürü emeğim vardı buna. Çıkmadı. Çıkmıyor. 25 kala yine bütün büyük kutuları açacağım. Ama çıkmayacak arkadaşlar sanki. Bir de bonus da vermiyor arkadaşlar. 100'den fazla kutumuz vardı arkadaşlar ya. Gitti kutularımız. Ne yapalım artık. Bir daha biriktiririz arkadaşlar.
Sadece iki karakterle nasıl biriktireceğimi de bilmiyorum ama yine de deneyeceğiz arkadaşlar. Daha iki tane süper enderimiz var. Onlar bile ne çıkmadı arkadaşlar ya. Sinir oldum. 12 elmas çıkmıştı daha demin. 3 elmas. Hadi. 34 tane kutumuz kaldı arkadaşlar ya. Bir efsanevi bile ne çıkmadı. Efsanevi bekliyordum ama çıkmayacak arkadaşlar. Bari süper enderler çıksaydı ya. 114 tane kutumuz vardı. 25 kutu kala yine büyük kutuları açacağım arkadaşlar. Bir yeni oranımıza bakalım. Hemen 1323 olmuş arkadaşlar bu sefer. İnşallah çıkacak arkadaşlar. Gizemli falan çıkmasını istemiyorum. İnşallah çıkmaz. Çünkü efsanevi istiyorum arkadaşlar. Bir şey çıktı. Daryl çıktı arkadaşlar. İkinci karakter yani 100 tane kutudan sadece bunlar mı çıktı? Daha çıkmaz arkadaşlar. 25 tane kutumuz kaldı zaten. Efsanevi 25 kutudan mı çıkar? Zaten Daryl da çıktı. Bir tane daha süper enderimiz var aslında. Daha çıkmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. 20 tane kutumuz kaldı. Hemen açıyorum zaten. Ve Penny de çıktı arkadaşlar. 3 karakter çıktı. 110 tane ve 3 de zaten süper ender. Moralim bozuldu arkadaşlar. 15 tane kutu kaldı. Gerçi bir tane daha mega kutumuz var ama ondan da çıkmaz diye düşünüyorum. Bari bari elmas verse. 80 elmasa ulaşsak. 10 tane kaldı arkadaşlar. 12 tane kaldı. Ama çıkmıyor. 5 elmas daha. Bir de son kutulardan çıksa var ya. Süper olur ama çıkmıyor arkadaşlar. Oranına bir daha bakacağım. 1237. Ya süper ender çıktı. O düşüyor ya. Çıkmıyor arkadaşlar.
Son 3 kutu arkadaşlar. 3 kutudan da bir şey çıkar mı? Bilmiyorum ama. 2 kutu. Evet, bir kutu ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. 100 kutudan sadece 3 karakter çıktı. Şimdi ben burayı bir alacağım arkadaşlar. İnşallah buradan bir şey çıkar. Var, bunu Jackie'ye verelim. 150 tane daha aldım. Şimdi burada 200 tane altın var. Bari bundan bir destansı falan çıksa. Çıkmadı arkadaşlar. Onu da Jackie'ye verelim. Mega kutuda sıra inşallah çıkar arkadaşlar. Bundan da çıksın inşallah arkadaşlar ya. 5 yazdı arkadaşlar, yine çıkmadı. 11 tane elmas çıktı. 64 tane elmasımız oldu. 2 tane büyük kutu açalım o zaman arkadaşlar. Çıkmadı bundan. Bundan çıktı mı? Bundan da çıkmadı arkadaşlar. Şanssız oldu bugünümüz. Keşke açmasaydık arkadaşlar ya. Ama neyse, yine de sağlık olsun. Ne yapalım? Bari şunları alalım. Bir şey gelmiş yeni diye. 4 tane savaşçı açıldı. Ben ne yapacağım ki? Oranımıza bakalım. 1289. 1300 olmuştu sanki bir ara. Tek bir şey çıksa bile ne olur? Şimdi Jacky ile bir el atalım. Zaten Jacky yeni gelen karakterimiz. Hemen bir oyun oynayalım. Yani hesabımda da arkadaşlar ben açmıştım zaten bunları. 1300 1300 vuruyor. Son level süper arkadaşlar. Zaten yeni aksesuarlar da geldi ama biz bu hesapta açamayacağız. Şöyle vuruyorum. Ama enerjimizi de çaldı. Bulla neydi? Poco adı. İkisini de öldürdüm arkadaşlar. Şimdi bunu aç. Bu kutuyu da kıralım. İnşallah şurada bir iki kutuluk daha hakkımız var. Onlardan çıkar. Bu maç bitsin. Ben iki kutuyu daha açıp geleceğim.
Şu robotu da bir öldürseydik. Bir canımız da olsun. 7299 oldu. Neyse bunları da kasarız biz de o zaman. 8000 kupaya doğru. Hala ölmedi ve Rosa geliyor. İki tane enerjiyi biz aldık. Bir tane daha robot geliyor. Rosa'ya gitti zaten. Rosa da buraya doğru gelecek. Evet, zaten Rosa ile biz kalmıştık. Onu da öldürdüm. Ne yapalım artık arkadaşlar? Jackie'yi açtık zaten. Artık oynarız Jackie ile ve 88 oldu. Bir kutu daha açamıyoruz. Arkadaşlar ben yine kutu biriktirip geleceğim. Evet arkadaşlar, son kutularımızı da biriktirdik yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu altı kutuyu da açacağım ama bir şey çıkmayacak gibi gözüküyor. Frank çıktı arkadaşlar. Bir tane daha Frank. Bir karakter daha çıksa iyi olur arkadaşlar. Çünkü bir sürü kutu vardı arkadaşlar orada. Zaten siz de gördünüz, 114. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Daha ne yapalım? Ben de bilmiyorum. Kaç kutumuz vardı ama sadece bunlar çıktı. Bari oranımız düşmesin. 1186 olmuş. 103 tane düşmüş arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Bu videoluk da böyle oldu zaten arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Ne yapalım? Diğer videoda daha iyisini yapabiliriz belki. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Zaten ben bir karakter çıksa zaten videosunu çekerim arkadaşlar. İyi bak.